Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. dokuz Eylül haftası yay burçları ve yükselen yayları neler bekliyor yorumlarını paylaşacağım sizlerle. Kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi unutmayın lütfen. Danışmanlık almak isterseniz Instagram adresimden ya da WhatsApp numaramdan bana ulaşabilirsiniz. Sevgili yay burçları ve yükselen yaylar. Haftaya başlarken dokuz Eylül haftası Merkür Başak Burcu'na geçiyor. Merkür yüceldiği burçta analitik, detay, ayrıntılar, ayrıntılara odaklanma, gözlem yapma yeteneğini artırıyor. Tabii ki onuncu evinize yerleşiyor. onuncu eviniz kariyer, meslek, statü alanı olduğu için Merkür burada iş yerinizdeki konuşmalar, görüşmeler, planlar, projeler hazırlamak için, e, sorumluluk almak için de uygun zamanlar, iş görüşmeleri, iş haberleri, e, toplantılar, yazılı iletişimde başarılı olma ihtimalinizi artırıyor ve yükseltiyor. Hem kendinize hem karşınızdaki insanlarla da e, eleştirel potansiyelin yüksek olduğunu gösteriyor. Bunlara dikkat etmekte fayda var sevgili yay burçları. on iki Eylül'de Merkür ve Mars arasında olumlu bir açı var. E, finans konuları, para konuları, para konularında dengelenme, miras, nafaka, tazminat konularıyla ilgili imzalar, anlaşmalar, sözleşmeler, haberleşmeler olabilir. Öğrenme, öğretme, iş haberleriyle ilgili e, kişisel gelişim alanları olabilir. E, kişisel anlamda kendinizi yönlendirmeye odaklanabilirsiniz. E, ufkunuzu genişletmek, sosyalleşme arzusunun yüksek olması, ticari konular ve ticari faaliyetlerin artması, başarı kazandıracak fikirleri harekete geçirmek, eyleme geçirmek söz konusu olabilir. on iki Eylül'de Güneş ve Jüpiter karesi var. Ee, yine burada özellikle e, ikili ilişkilerde, ortaklıklarda e, çatışmalar, çekişmeler, uzak durmak lazım. E, harcamalar, özellikle gereksiz harcamalar, hani çok para harcamak ya da gereksiz yere masraf etme söz konusu olabilir. Aşırılıklardan kaçınmakta fayda var. Özgüven patlaması yaşanabilir. Dikkatli olmakta fayda var. Hoşgörülü olmak, tüketim konusunda ölçülü ve sınırlı davranmak bu süreçte iyi gelir sevgili yaylar. on dört, on beş, on altı Eylül tarihlerinde Venüs ve Jüpiter arasında çok güzel olumlu bir açı var. Yay burçları buradan olumlu etkileniyor. İki tane iyicil gezegenin olumlu açısı, iyileşme, canlanma, yatırım yapma, alım satım fırsatları gibi işlemler için çok uygun bir zaman dilimi olduğunu gösteriyor. Duygusal sorunların ve problemlerin çözülmesi, e, ilişkilerin gelişmesi e, ya da ilişkilerde problemlerin, e, sorunların çözülmesi anlamına gelebilir. Finansal kazançlar veya sanatsal çabalarınız varsa, uğraşlarınız varsa fırsatlar, şanslarla karşılaşmanız çok büyük e, olasılıklar anlamına geliyor. Adalet, E, iyilik, uyum enerjisinin yüksek olduğu bir zaman dilimi özellikle ikili ilişkilerinizde çok yoğun olacağı anlamına geliyor. Bunlara dikkat etmekte fayda var ve ay genelinde, hafta genelinde özellikle on sekiz Eylül'de bir e, ay tutulması var. Aynı zamanda da bir dolunay tabii yay burçlarının dördüncü evinde gerçekleşiyor. dört ve on aksınız aktif ama dördüncü eve baktığımızda ev, aile, yuva, anne, baba, evimizin içi, e, balık burcunda olması e, yay burçlarını biraz zorlayacak kararlar, taşınma, terfi, tayin e, gibi e, iş değiştirme, iş kurma olasılıkların, olanakların arttığı bir buçuk sene boyunca etkili olacak konular ve gündemler sizinle birlikte olacak. Sevgili yaylar, altmış dokuz, yetmiş dokuz, seksen dokuz, doksan dokuz, iki bin dokuz, iki bin on dokuz yıllarında bu tutulmalar sizin e, yine e, hayatınızda etki etmişti. Değişken durumlar, beklenmedik e, hayal kırıklıkları söz konusu olabilir. Saymış olduğum tarihler ve dönemeçlere bir bakın, hayatınızda ne gibi değişiklikler oldu, ne gibi dönemler oldu. E, dikkat edin. Özellikle artı eksi düşünmek çok önemli. Çok değişken bir zaman dilimi olduğu için hızlı kararlar vermekten çekinebil-, çekinmenizde fayda var. Tabii ben böyle ipuçları veriyorum ama bu ipuçları değişebilir, dönüşebilir. Herkesin haritasında farklı etkiler verebilir. Hepimizin hayatında farklı etkiler getirebilir. Herkesin kendi haritasındaki derecelere göre yorum yapmak daha sağlıklıdır. Ben elimden geldiğince uyarılarda bulunmaya çalıştım. Umarım hepiniz için faydalı, sağlıklı bilgiler olur. Evet sevgili yaylar, bu haftalık bu kadar derken bir sonraki haftanın videosunda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.